Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından yapılacak olan yeni personel alımı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Lütfen sizlere uygunsa başvurunuzu yapın. Uygun değilse de diğer tüm memur atamasından, işçi alımlarından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Evet, yapılacak atamalar İstanbul'a yapılmış olacaktır. Bunun en başta bilgisini vereyim sizlere. Bunların içerisinde aşçı ataması mevcuttur. Kimya laboratuvarı görevlisi mevcuttur. Veya yönetmelik kapsamında kuraya tabi alımlarda matbaa işçisi atamaları mevcuttur. Baskıcı işçisi ataması mevcuttur. Veya torna tezgah operatörü ataması mevcuttur arkadaşlar. Makine bakım onarım teknisyeni ataması mevcuttur. Veya hadde işçisi, metal pres makinesi operatörü veya bunların haricinde tesisat teknolojisi, iklimlendirme teknisyeni, aşçı yardımcısı ataması mevcuttur. Veya bulaşıkçı ataması mevcuttur. Bunların haricinde temizlik görevlisi ataması mevcuttur. Veya koruma ve güvenlik görevlisi hizmetleri ataması mevcuttur arkadaşlar. Bunların haricinde başvuru yeri şekli hakkında bilgi verecek olursak da 16.01 ile 20.01 tarihleri arasında başvurunuzu yapabilirsiniz. Sizler başvurularınızı İşkur'a şöyle geliyorsunuz. Ben bu linki de zaten yine web sitemize ayrıntılı bir şekilde hangi dallarda atama olacak, başvuru nereden yapılacak gibi önemli kısımların linklerini bırakacağım. Sizler bu sayfaya ulaşım sağladığınız takdirde iş yeri ünvanla bakın şuraya darphane yazdığınız zaman arkadaşlar ara butonuna tıklayacaksınız. Daha sonrasında şöyle karşınıza çıkmış olacaktır. Hangisi size uygunsa oraya başvurunuzu yapacaksınız arkadaşlar. Şuradan bakıyorsunuz, KPSS'ye tabi olanlar demiş en başta. Yani KPSS puanıyla ataması yapılacak olan yerlerde aşçı ön lisans mezunu olmakla beraber 35 yaşını doldurmamış olan kişiler başvurusunu yapabilir ve 2 yıllık bir mesleki deneyim istiyor. Mesela kimya laboratuvarı görevlisinde yine 2 kişi alım olacaktır. Ön lisans mezunlarından kimya teknolojisi ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Bunun haricinde kuraya tabi olanlar ise az önce aktardım. Sadece bu ikisi KPSS'ye tabi. Bunların haricinde diğerleri kuraya tabi olduğunu tekrar belirtmek istiyorum sizlere. Şimdi bazı ilanlarda ikametgah şartının var olduğunu görmekteyiz. Bazı ilanlarda da görmemekteyiz arkadaşlar. Sizler şuradan da kontrol edebilirsiniz. Mesela hemen aşağı doğru geldiğiniz takdirde burada ne diyor? İkametgah şartının var olup olmadığını belirtiyor. Veya şöyle aşağı doğru geldiğinizde ikametgah şartı var mı yok mu ile ilgili önemli kısımlara bakabilirsiniz. Örnek olarak mesela makine bakımda ikametgah şartını vermemişler. Veya işte torna tezgah alımında ikametgah şartını vermemişler. Veya kimya laboratuvarı görevlisinde ikametgah şartı verilmemiş durumdadır. Veya bunların haricinde aşçı atamasında ikametgah şartının var olduğunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bazılarında var, bazılarında yok. Sizler kontrol edebilirsiniz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.